Herkese selam. Bugün yine saçlarımı boyayacağım. Uzun zaman oldu. Aslında çok da uzun zaman olmadı ama beyazlarım çıktı. Şöyle göstereyim. Bu beyazları kapatacağız. Bu sefer farklı bir ton deneyeceğim. Saçım koyu olduğu için tutacak mı emin değilim ama inşallah tutar. Birlikte göreceğiz. Igora'nın 550 numarasını kullanacağım. Bu sefer her şeyim hazır. Şöyle <laughs> 20 volümlük solüsyonum. Boya yapmak için boya kabım, fırçam ve bardağım. Bunun da 60 milim olduğunu umarak aldım yanıma. Eldivenim yokmuş. Eldiven almayı unuttum. Şimdi sipariş verdim. Birazdan gelir. O sırada biz de boyayı hazırlayalım. Nasıl bir renk çıkacak hiç bilmiyorum. Bu arada 550'nin tonu hangi renk onu da söyleyeyim size. Nerede? Heh. Açık kahve altın doğal diyor. Eldiven geldi. Eldiven gelmemiş. Eşim gelmiş. Eldiveni bekleyeceğim şimdi. Boyanın rengi böyle. Turuncu gibi. Şimdi solüsyonu döküyorum. Ay, bunu da dökmesi zahmetli. Şimdi karıştıralım ve kıvamına getirelim. Çok heyecanlıyım. Bu arada desteğinize ihtiyacım var. Lütfen izlediğiniz videolarıma yorum yaparsanız, videolarımı beğenirseniz ve abone olmayanlar varsa hala abone olursa beni çok mutlu edersiniz. Boyayı hazırladım. Kıvamına getirdim. Şimdi birazdan eldivenim gelir ve boyamaya başlarım. Bu arada ben daha önce de böyle videolar çekiyordum ama farklı bir formattaydı. Şimdi daha bir istikrarlı ve daha bir özenli ilerlemeye gayret edeceğim. Sizin de sayenizde umarım güzel yerlere gelirim diye düşünüyorum. Bunun için gerçekten desteğiniz çok önemli. Şu an tam kıvamı oluştu. Şöyle. Geldi mi aşkım?
At. Teşekkür ederim. O ne? Aa. Dur bakacağım birazdan. Ya da sen açsana. <laughs> Bakalım. Ay. Ne bileyim ben, eldiven de küçük herhalde. <laughs> Ne gelmiş?
Tamam, benim siparişim.
<laughs> Bakayım. Aa! Elbisem. Ayakkabı. Ayakkabım yok mu? Sonra mı gelecek? Tamam. Boyamaya başlıyorum. Ben şöyle hızlı hızlı hemen boyayayım, geleyim. Benim gibi evde saçlarını boyamayı seven çok kişi vardır diye düşünüyorum. Çünkü şimdi kuaförlerin böyle sayfalarına baktığımda, fotoğraflarına baktığımda üf ay diyorum ne kadar güzel yapmışlar. Ay kesinlikle bu rengi yaptırmalıyım diyorum. Gidiyorum kuaföre gösteriyorum. Ben bu rengi istiyorum diye. Asla ve asla bu zamana kadar hangi rengi istediysem asla o renk olmuyor ya. Böyle gidiyorum <laughs> sanki milletvekili gibi bir saçla çıkıyorum orada. O yüzden evde kendimi boyamam daha garantili oluyor. Bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz? Böyle bir şeyle karşılaştınız mı hiç? Ya da bir tek ben mi karşılaşıyorum? Hem de gösterdiğim rengi, aa tabii tabii hemen yaparız falan diyorlar. Rengi bir çıkarıyor. Gösterdiğim renkle alakası yok.
Bir de kaliteli boya kullandıktan sonra zaten yeteneğin de varsa, ki buna da pek yetenek istemiyor. Fırçayı alıyorsun, boyayı hazırlıyorsun. Hazırlaması da kolay. Hop boyuyorsun ama. Boyayı yapmayı bildikten sonra hiç kuaförlere o kadar para vermeye gerek yok bence diye düşünüyorum. Evet, boyadım. Şimdi bir yarım saat bekleyeceğim. Bakalım sonuç ne olacak. Ben hem şu fazla boyaları temizleyeyim hem de yarım saat bekleyeyim, geliyorum. Saçımı yıkadım, kuruttum, geldim. Ve rengi çok beğendim. Belli oluyor mu rengi? Bakayım. Şu ortadan ayırmayı bir türlü beceremiyorum ama. Bir bakın bakalım. Ay çok tatlı bir renk oldu. Rengi çok sevdim. Siz de bu tonları seviyorsanız eğer evde kendiniz boyayabilirsiniz. Gerçekten bayıldım. <laughs> Çok sevdim. Evet, sen de beğendiysen videoma yorum yapmayı, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Hoşça kal.